Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bim Market 18 Kasım 2025 Salı indirim kataloğunu incelemeye başlıyorum. Maret Dana Kangal Sucuk 500 gram 229 lira. Aknaz yarım yağlı tost peyniri 1500 gram 289 lira. Tek süt tam yağlı taze kaşar peyniri 1 kilogram 299 lira. Aknaz yarım yağlı dilimli tost peyniri 1 kilogram 227 lira. Peysan yarım yağlı tava peyniri 1 kilogram 159 lira. Konet dana baton kavurma 1 kilogram 775 lira. Sek %0,6 yağlı yoğurt 3 kilogram 125 lira. Yelken lor peyniri 500 gram 48 lira. İçim şeftali ve ananaslı kefir 1 litre 73 lira. Sek sade süt 180 mililitre 9,5 lira. Yörükoğlu kakaolu süt 9,5 lira. Dost %20 yağlı bitkisel krema 15 lira. Sek 1 litre süt 28 lira. Peysan krem peynir 300 gram 55 lira. Mövenpik yoğurt çeşitleri 100 gram 30 lira. Brownie klasik ve portakallı 99 lira. Parmak patates 1 kilogram 85 lira. Lezzethane jambonlu pizza 585 gram 139 lira. Namet dana Macar salam 2x50 gram 45 lira. Namet hindi fıstıklı salam 2x50 gram 30 lira. Gedik çok tahıllı çıtır piliç fileto 700 gram 149 lira.
Dana döner 500 gram 239 lira. Süper Fresh milföy hamuru 1 kilogram 99 lira. Akçasaray dana Akçaabat köfte 500 gram 249 lira. Efsane yerli pilavlık pirinç 5 kilogram 270 lira. Dardanel ton balığı üçlü avantaj paket 249 lira. Duru bulgur çeşitleri 1 kilogram 45 lira. Pastavilla makarna çeşitleri 33 lira. Öncü biber salçası acı tatlı 1650 gram 249 lira. Öncü siyah zeytin 1 kilogram 149 lira. Lavaş ekmek tam buğdaylı 8 adet 30 lira. Halk paket margarin dörtlü paket 90 lira. Ballı buğday patlağı 300 gram 80 lira. Uno çikolata kremalı kruvasan 14 lira. Kozan süzme çiçek balı 1 kilogram 269 lira. Kent Boringer İngiliz karbonatı 250 gram 43 lira. Kent Boringer hamur kabartma tozu 20'li paket 28 lira. Kent şekerli vanilin 20'li paket 24 lira. Panko çeşitleri 200 gram 28 lira. Tukaş ketçap 1 kilogram 45 lira. Tukaş mayonez 840 gram 53 lira. Toko barbekü sos 500 gram 58 lira. Kent topping sos çeşitleri çikolatalı, krem, karamelli, frambuazlı adet fiyatları 55 lira. Gülsan tahin 1 kilogram 134 lira. Gülsan üzüm pekmezi 1250 gram 149 lira.
Melis pancar turşusu 680 gram 45 lira. Yeni Kavaklıdere beyaz sirke 2 litre 33 lira. Duru keten tohumu onlu paket 20 lira. Duru chia tohumu onlu paket 28 lira. Çok acı bütün biber, acı göçmen biberi adet fiyatları 35 lira. Red Bull kayısı ve çilek aromalı enerji içeceği 45 lira. Peripella kakaolu fındık kreması 630 gram 129 lira. Kafe Kuran salep 400 gram 119 lira. Kafe Crown sıcak çikolata 400 gram 119 lira. Vitaminli toz içecek çeşitleri 50 lira. Kış çayı çeşitleri 18'li paket 50 lira. Doğanay fermente pancar içeceği 80 lira. Keyifçe cevizli pekmezli pestil 400 gram 125 lira. Lipton siyah çay 1 kilogram 219 lira. Deli meyve bar 33 lira. Beboto karışık meyveli yumuşak şeker 65 lira. Haribo yumuşak şeker 59 lira. Milka tuzlu krakerli tablet çikolata 69 lira. Melodi eritilebilir sıcak çikolata 5 bardaklık 179 lira. Eti Brownie Antep fıstıklı 23 lira. Züber nohut cipsi çeşitleri 45 lira. Doritos mısır cipsi 39 lira. Kinder süt dilimi çilekli 19 lira. Torku tam yulaflı bisküvi üçlü paket 43 lira.
Oslo gofret vanilyalı 1 kilogram 95 lira. Eti top kek 7,5 lira. Deli pirinç patlağı 39 lira. Yumuşak kurabiye 89 lira. Çikolatalı brownie kek 12 lira. Pastil 38 lira.